İsmim Hülya Aydın. 45 yaşındayım. Ev hanımıyım. İki çocuk annesiyim. 3 Temmuz 2014'te ilik kanseriyle tanıştım. Bu tanışmam şöyle oldu. Tatil dönüşü çok kendimi yorgun, işte devamlı uyku ihtiyacı hissediyordum. Yani devamlı hava değişimi, hava değişimi deyip ertelemiştim kendim. Fakat baktım bu olacak gibi değil. Eşimin sayesinde de, eşim de doktora git Hülya bu neyin nesi, bu hava değişimi falan değil dedi bana. Ben de onu dinleyerekten doktora gittim. Doktor da tabii tahliller sonuçlarında ilik kanseri olduğumu, fakat doktorumun erken teşhis olduğu için çok büyük bir şansımın olduğunu söyledi. O yüzden çok mutlu olmuştuk ailece. Tabii benim bu bir hastane serüvenim geçmiş oldu. Evet, biraz zor bir dönemlerim geçti ama erken teşhis olduğu için çok şanslıydım. O yüzden doktorlarımla birlikte ve kendim hiçbir zaman ümidimi kırmadım. Hiçbir zaman.
Yazık, kansere çare var artık. Sakın geç kalma, erken gel. Haydi şimdi Ketem'e gel. Sakın geç kalma, erken gel. Haydi şimdi Ketem'e gel.